Pehlivanlarımız çok acele er meydanda yerinizi alınız. Teşvik boyu çeyrek final müsabakaları.
Sayın Hüseyin Kaya.
Bursa Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Erdem'in pehlivanı. Yine bugün burada Bediroğlu'nun Harfiyatlar Yönetim Kurulu Başkanı Murat Bedir adına güreş yapıyor. Ömer Naci, Bursa Mustafa Kemal Paşa. A- Alper Özcanlı. Manisa Akhisar Belediye Başkanımız Sayın Besim Toplu'nun pehlivanı Manisa Akhisar. Ali Efe Bayram. Bursa Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Erdem adına güreş yapıyor. Bursa Mustafa Kemal Paşa. Gördes Anadolu İmam Hatip Lisesi öğretmenleri adına güreş yapıyor. Fatih Mehmet Akça, Manisa Gördes. Bursa Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Erdem adına güreş yapıyor. Yusuf Ayhan, Bursa Mustafa Kemal Paşa. Güreşlerimizin Tertip Komite Başkanı, İvrindi Belediye